Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün video Fransa'nın öz evladı aslan oğlum Leo ile başlayayım dedim. Leo, ne haber paşam? Az önce saldım onları. Leo'yu da saldım. Yeni getirdiğimiz Doberman kızımızı da saldım. Dedim bunu ilk tek salmıştım. Dedim bunun canı sıkılmasın. Bununla Leo ile dedim oynarlar herhalde. Leo da tavuklara saldırmıyor diye. Leo'yu saldım, bir 15 dakika falan koştu gezdi. Ondan sonra benim montun halini bir göstersene. Montun üstüne çıktı, şu ördeklerin havuzuna girip her yerini çamur yaptı arkadaşlar. Yakışıklığım Leo nasıl arkadaşlar, büyümüş mü ne diyorsunuz? Aslanım benim makina gibi oldu ya. Maşallah benim oğluma. Mia'yı da salmıştım. Mia Hanım gene bir yaramazlık peşindeydi. Tellerin altını kazıp tavukların oraya girmeye çalışmıştı. Biliyorsunuz Mia tavukları sevmiyor da Leo'yu alıştırdığımız için o yüzden Leo'dan yana sıkıntı yaşamıyoruz. Yakışıklım benim. Leo'yu da sahiplendirin mi Leo'yu? He? Leo gitsin mi buradan? Nasıl kıyarım ben Leo'ma? Nasıl veririm ben onu? Şimdi Leo zaten biraz daha büyüsün. Ondan sonra Leo'yu Juliet'e eş yapmak istiyorum arkadaşlar. Beyaz olduğu için Juliet'le eşleştirirsek bembeyaz, süt beyaz böyle yavrular alırız diye düşünüyorum. İnşallah biraz daha büyüsün. Şimdiden eşi hazır oğlumun. Dur, Doberman neredeymiş? Dur onu da alırız şimdi. Bugün konumuz abi Asya. Biliyorsunuz Anadolu'nun öz evladı, Anadolu'nun has evladı Asya kızım biraz agresif. En son ufak bir elimde kayışla sosyalleştirmeye çalışmışım bizim diğerleriyle. Bugün bir risk alacağım, Asya'yı salacağım. Hem de saldığım zaman dışarıda Asya'nın sevmediği köpekler de var. Kim burada? En başta Kraliçe Marla. İkisi birbirine düşmanlar. Bilek var, gece var. Yani dişilerden bahsediyorum. Asil var ama Asil'i kapatırız. Asil çünkü manyak, biraz saldırmaya çalışıyor. Onlarla onu sosyalleştirmeye çalışacağız. Yamyam tayfanın içine. Sizden ricam onun öncesinde beni kırmayın. Lütfen destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli. Kırmayın beni. Şu videolara beğenip bir yorum atın arkadaşlar. Değil mi Leo? Hadi Leo gel. Gel şu Doberman kızımızı bir göstereyim size. Bizim o kız da bizim eskiden burada et vardı. Et dediğim de deri yani, ineğin derisi. Kurutmuştum onu güneşte. <laughs> Onu bulmuş, onu kemiriyor. Bak kızım kızım, bunun erkeğini sahiplendirdik. Geçen de dedim arkadaşlar, Çorlu'ya gitti. Bu kızımızı da sahiplendireceğiz, haberiniz olsun. Bu kızımız şu anda 51-52 günlük olması lazım. Biliyorsunuz ilk geldiğinde çok zayıflı. Şu an biraz daha topladım aşağıda. Daha tamamen toplamış değil. İlk geldiği haline göre çok iyi yani. İnşallah bu da yakın zamanda toplar. Zaten siz sahiplenseniz de toplar. Yani güzel bir şekilde ilgilenip yemeğini verip bakımlarını yaptıktan sonra hemen iyileşir. Sadece bunun kulaklarının dikmesi için aparat yapılması lazım. Çünkü diğer oğlumuzu da mesela dede de aynıydı. Dedeyi hatırlarsanız onunki de böyleydi. Aparatı taktık. Ondan sonra dikmişti arkadaşlar. Değil mi kızım? Bak beni ısıracak. Beni mi ısıracaksın lan? Hırslı mısın sen? Gel bak. Bakın gaza geliyor mu? Gel. Yok, çekiniyor biraz. Gel al bakayım. Gel gel. Gel. Ya aslanım benim.
Bizim bu tavukların arası da bak ne güzel çimlendi böyle. Tavukların orada çim çıkmıyordu. Bu sene maşallah otlar boyumuz kadar oldu arkadaşlar. Güzel gidiyor. Böyle yemyeşil olduğu zaman ben seviyorum. Herkes diyor bana ot öldüren at. Şu yemyeşil görüntü bir gitsin, gitmesin abi. Eski videoları izliyorum ben. Çok kuru duruyor da Asil'le bak dede birbirine girecek şimdi. Hey! Niye girecekler? Etten sebep bak. Kim paylaşamıyor bu eti? He? Kim paylaşamıyor bunu? Yaramazlar. Dede yiyecek mi dede? Manyak dedi. Dedenin bak boya bak şimdi bak. Görüyor musun? Hey! Sakin. Nasıl boylanmış dedeyi görüyor musun sen? Aslanım benim. Bir de diyorlar ki dede ufak. Ulan ne ufağı? Kaç aylık daha? Normal daha oldu 8 aylık. Boy atacak, gelişecek, devam edecek daha. Onun 3 yaşına kadar gelişimi olacak arkadaşlar. Tahminim bizim pusat kadar falan olur diye düşünüyorum yani. Aniden gelişecek o. Daha yavru olduğu için normal. Bir de kanlı ishal rahatsızlığına yakalandı biliyorsunuz. Oradan kurtarana kadar onun canımız çıktı. O yüzden de bağışıklık sistemi çöktüğü için o dönem biraz tabii normal emsallerine göre bir tık ufak kaldı, o da normal. Ama ben ufağına mufağına bakmıyorum abi, özgüvenine bakıyorum. Adamdaki özgüven kimse de yok ya. Diablo'yu bile nasıl kuruluyor görmüyor musun? Tamam ellemeyin bunu kızım gel. Kızım gel bakayım. Otur. Hadi seni eğiteceğim gel. Kızım gel otur. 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 Otur kızım. Bak şimdi dur. Gel gel gel. Senin ismin o zaman ne olsun biliyor musun? Senin ismin Pamuk. Gel kızım. Pamuk gel. Otur. Otur bak, oturdun yatmayacaksın. Oturacaksın diyorum sana. Yatmayacaksın yavrum, yatmayacaksın. Kurban olduğum yatmayacaksın. Al. Hadi sen ye bakayım onu. Ben gidiyorum tamam. Asya'nın yanında. <laughs> Leo'ya da baksana oradan bizi izliyor adam hiç istifini de bozmuyor ya. Leo, Leo montun anasını ağlattın, çamur yaptın her yerini kerata. Hadi gelin çıkalım bakalım arkadaşlar dışarıya. Bunlar burada takılsın. Ama bizim aslanların hepsi kapıya dizilmiş bekliyorlar. Kaç gündür Tosun'u soruyorsunuz, Apollo'yu soruyorsunuz, Pusat'ı soruyorsunuz. Hepsini saldım abi. Tosun baba bu yamyam tayfanın zaten bu ikisi Apollo'lu, ikisi vazgeçilmezi. Bunlar adam yiyen tayfa, bunlar çete. Sen Cindy'yi çok mu seviyorsun? Bak bir köpek diğer köpeği böyle devamlı yalıyorsa, temizliyorsa onu çok seviyordur. Bir dakika Apollo. Apollo ile Pusat birbirine düşman. Bak gördün mü bak? Tosun'la sıkıntısı yok Pusat'ın da. Apollo ile ikisi birbirini hiç sevmiyor arkadaşlar. İkisi birbirine düşman yani. Marla neredesin Marla? Şimdi senin düşmanını çıkaracağım kızım. Kraliçem benim. Şimdi düşmanı çıkacak. Ama onun öncesinde ne yapalım biliyor musunuz? Asil'i kapatalım arkadaşlar. Çünkü Asil Hanım biraz psikopat. Asil'i bir kafesine koyayım. <laughs> Tamam mı? Şimdi onu kapatmamın sebebi de biliyorsunuz abi manyak dalıyor. Sky da doğumhanedeydi, buraya aldım. Şimdi burada takılıyor. Onu da şeylerle, tosunlarla salmıyorum. Kavga edebilirler diye. İsterseniz ama tosunlarla Sky'da bir sosyalleştirme yaparım arkadaşlar. Kızım niye yemiyorsun sen yemeğini? He kurban olduğum. Bunun kardeşi Çorlu'ya gitti. Türkiye'nin 81'ine gönderiyorum arkadaşlar. İsteyen varsa yazsın. Sadece bu bahçede değil. Bizim arkadaşlarımızın da yavruları var.
O konuda da sizlere güvenle yardımcı oluyorum yavru için. Hangi ırkı istiyorsanız bana Instagram adresim Tayfun Demirci TV, oradan yazın. Konuşalım, görüşelim, ona göre sahiplendirmesini yapalım. Tyson Baba! Arjantin'in öz evladına bak sen. Aslanım benim. Neredesin lan sen? Oğlum millet seni soruyor seni. Bu Tyson Baba nerede diyor ya? Kurban olduğum. Nerede diyor bu Tyson? Tyson Baba çıkmıyor arkadaşlar piyasaya. Havaların sıcaklarından mıdır? Nedendir bilmiyorum, çıkmıyor. Zaten <laughs> Asya işini çıkardık mı büyük ihtimalle Marla falan değil, onu demeyi unuttum. Ben direkt Tyson'a kurulacak. Tyson'ı hiç sevmiyor çünkü. İnşallah bir kavga gürültü yaşamayız bakalım da. O yüzden de biraz çekiniyorum. Gel Tyson. Tyson Baba. Hadi lan. Şşş. Gel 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 gel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Marla Hanım gaza geliyor. Marla'ma bak sen. Marla sana askı yaptır diyorlar kızım. Şey geçen <laughs> Diablo ile Betty ile yapmıştık ya arkadaşlar. Bu sefer de Marla Hanım'la yapalım mı gene bir askı yarışması? Diablo ile Betty fena yarışmıştı ama. Vallahi billahi o ikisi çok fenaydı. Şimdi gelin bakalım Escobar'la Natasha'yı da bir salsam mı acaba ya? Ne diyorsunuz? Gel bakalım o zaman onları da bir salalım geçsinler arkadaşlar. Tamam mı? Esko Natasha, Esko Natasha. Yaramazlar sizi bak. Bunlar var ya bunlar. Bunlar tam yamyam bunlar. <coughs> Bunlar enerjileri bitmek tükenmek bilmiyor abi. Geç. Geç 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 geç. Escobar'a salça olmayın. Dur. Bileğe bak bileğe. Bilek şimdi ne yapıyor bak. Ulan bu kız manyak ya. Kızım koskoca tahtayı nereye götürüyor? Gözünü sevdiğim he. Şöyle bir işin ucundan tut yardım et bakayım babaya. Aferin sana. Her şey ısırır mı bir hayvan ya? Yemin ediyorum. Dur Escobar dur. Çok mu özledin beni? Dur. Kerata. Gücünün ayarı yok senin de bacım be. Dur bakalım şimdi Anadolu'nun öz evladı geldi sıra Asya'ya. Aslan kızım benim be. Asya kızı ben istiyorum ki abi şu yamyam tayfanın içinde devamlı gezsin. Çünkü bu kadar güzel Anadolu çoban köpeğini, bu kadar harika bir köpeği böyle devamlı arka planda tutmak emin olun beni çok üzüyor. Aslında evlatların hepsi harika da ırk olarak diyorum yani ben. Karakter olarak da çok güzel bir köpek ama işte dişi olmasına rağmen çok sert abi. Yani bunu var ya zapt ederken biraz problem yaşıyorum. Bir de emin olun bu bahçenin en güçlü dişi köpeği. Bak dişiyi geçtim buradaki çoğu erkeği de yer. Bak o kadar büyük konuşuyorum. Çok güçlü. Bunda öyle bir güç var. O yüzden de oraya hep temkinli yaklaşmam lazım. Kollamam lazım kimseyle kavga etmesin diye. Çünkü ısırdığı zaman büyük başımıza iş açıyor arkadaşlar. Durun bakalım. Şimdi herkes toplandı yamyamlardan. İlk önce sakin sakin bir koklaştıracağız, tamam mı? Bir koklaşsınlar. Bak Marla Hanım geldi yanına. Marla'yla düşman dedim ya, bak Marla tüyleri kabarttı.
Şöyle bir koklasınlar, bir tanısınlar. Anladınız mı? Ondan sonra nabza göre şerbet vereceğiz yani. Tak diye salarsak bu sefer kavga etme <laughs> ihtimali yüksek de Bilek ne yapıyorsun yavrum sen Allah için. Bilek çıldırdı arkadaşlar. <laughs> Bilek çıldırdı. Bu bileğe bayılıyorum ben ya. Yemin ediyorum şu son gelen köpekler arasında en sevdiğim köpek Bilek. Hareketleriyle beni bitiriyor. Hep güldürüyor beni. Vallahi billahi çok komik bir köpek ya. Şimdi bak Asya'yı hepsine bir tek tek yan yana getireceğiz. Ondan sonra salacağız arkadaşlar. Bakalım hiç kimseden hamle görecek mi? Şu an zaten onun burada çıkarmamı umursayan kimse olmadı Marla hariç. Marla'nın gözü Asya'da devamlı bak. Asya ufak bir hamle yaparsa Marla da alabilir. Gördün mü bak devamlı onu takip ediyor. Marla bu konuda biraz sıkıntılı abi. İlk olarak şey yapalım. Gel bakayım Asya. Asya'yı bir tavuktan oraya götüreceğim. Orada bir salacağım. Saldıktan sonra orada özgür bir şekilde hareket edecek ya. Hem bir tavuklara da tepkisini uzun zaman sonra bir daha deneriz. Saldıracak mı diye. Ondan sonra acıma çıkarıp salacağız. Yani ilk orada bir rahatlasın kendini. Şimdi dışarı çıkıp tuvalet yapmak istiyor yer yere. Ondan bahsediyorum. O stresini bir atsın. Sonra dışarı salacağım. Tamam mı arkadaşlar? Gel bakalım Asya. Tosun baba gel Tosun. Neredesin sen? Psikopat Tosun gel. Gel Tosun. İlk şey yapalım. Şu Hector'ların oraya bir götürelim arkadaşlar Asya'yı. Bak Marla dibinde geziyor kuyruk gibi. Hiç sevmiyor Asya'yı. Hiç. Fırsatını bulsa var ya direkt kavga edecekler. Gel bakalım. Burada da Hades'i çıkardım arkadaşlar. Hector babayı buraya taşıdım. Hades'le yer değiştirdim. Hector 2 gündür burada takılıyor. Bayağı bir gezsin oynasınlar diye Şila ile beraber. Şila da çok şükür bunlara uyum sağlıyor. Hector babanın yeni yeri burası. Hades'i biraz aldım buradan, o takılacak. Bak Pusat hırlamaya başladı. Şila da hırlamaya başladı. Gençler bir sakin. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Tosun Paşa. Ulan inşallah bir kavga çıkmaz. Tosun hatırlıyorsunuz mu? Diablo'yu uçarak dalmıştı ya Apollo ile ikisi bir. Tosun çok fena bak. Bu Yamyam tayfanın bence şu an aralarında gördüğüm lider köpeği bak. Oha Mia'ya bak. Ulan Mia boyuna da bakmıyorsun, hiç çekinmiyorsun kız. Allah Allah, Hades baba da burada bak. Hades. Aslanım benim. Hades'i de çok çıkarmamı istiyorsunuz. Bir dahakine de yazın yorumlar olmalı. Yamyam tayfanın içine bir Hades çıkaracağım da. <coughs> Tosun Apollo Pusat varken biraz sıkıntı olabilir abi. Biraz sıkıntı olabilir. O Diablo'ya yaptıklarının aynısını yaparsa Hades havada ters döndürür çünkü. O yüzden. Gel bakalım Asya. Asya da yavrulara saldırır mı ki abi? Onu da bilmiyorum ki şimdi. He? Dur bakayım bir yavru gelsin şurada yanına. Yavruya bakıyor bak, gördün mü? Yavruya aman oğlum. Gel Asya gel.
Yavruya bir şey yapar mı yapmaz mı onu tam kestiremiyorum arkadaşlar. Asya gel. Gel kızım. Bir de bir yaparsa Allah korusun zaten yavru Asya'nın kafasından küçük. De bir şey yapmaz gibi duruyor şu an ya. He? Neyse ufak bir risk alacağız, deneyeceğiz bakayım. Dur Escobar, Natasha bir durun kızım, siz nereye ya? Geç. Bir dakika hey. Abi bunlar müsaade etmiyor ki bize. Bu Asya yavruya saldırır mı saldırmaz mı? Tam anlayamadım da geç bakayım. Saldırmaz herhalde ya. Yavruyu bir koklasın. Tamam yok. Yok yok şöyle ufak bir... Yavru sen çok yılışma gene kızım ona. Pamuk. Sen çok yılışma kızım. Sana Doberman'sın. Sana da Pamuk ismi yakışmadı ki. Neyse bu videoda Pamuk diyeceğim sana. Şimdi yavruyu kokluyor, onunla tanışıyor, bir sıkıntı yok. Gelin bir ilk tavukların yanına götüreyim de. Onlara bir şey yapacak mı yapmaz mı merak ediyorum, ona göre salacağız. Asya gel. Bir dakika yavru çok girme kızım dibine. Aha süt emecek ya Asya'dan. <laughs> Allah Asya'dan süt emecek. Cindy hayır. Gel bakayım dur tavuklar şurada. Gel Asya. Bir salacağım burada bir rahatlasın ondan sonra çıkaracağım dışarı. Bu bir şey yapmaz gibi duruyor arkadaşlar. Hadi bakalım kazamız mübarek olsun, inşallah bizi üzmez. İnşallah bizi üzmez abi. <laughs> Leon'un da dünya umurunda değil. Hala yatıyor. Köpek gelmiş mi gitmiş mi kim gelmiş kim etmiş kimse umurunda değil ya. Kızım gel Pamuk sen çok dibine girme Asya'nın. Asya gel. Asya hadi kızım. Gel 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 gel. Ama yerde şimdi et parçaları var. Yavruya inşallah kıskanmaz onlardan. Kızım sen gel kucağıma o zaman. Asya orada gezerken tamam mı? Sen gel kucağıma. Pusat'a bak Asya'ya saldırmaya başladı. İşte ben bunu dedim size. Burada bir tepkisini ölçelim abi ona göre salacağız. Anladın mı? Şimdi dışarıdan yoğun bir tepki var Asya'ya arkadaşlar da. Asya hiç kimseyi umursamadı. Hep etrafta kurumuş etler var ya. Onlara taktı kafayı, onları kokluyor. Şu anda o yüzden Asya'yı buradan geri çıkaracağım. Çünkü odağını kaçırdı abi. Hiç köpekleri falan umursamıyor yani. Sadece aklı yerdeki etlerde. O yüzden burada devam etmeyeceğiz. Dışarı alacağız. Gel Asya. Gel Asya gel. Hayır yavruyu bırak şimdi. Yavru sen çok girme kızım dibine. Şimdi et var ya. Kıskanıp saldırabilir arkadaşlar. O yüzden gördün mü bak yavrunun üstüne doğru gidiyor. Dur yavrum. Dur bakayım Pusat. Hayır. Pusat. Abi Pusat'la Marla gaza geldi şimdi de. Tamam Pusat. Akıllı dur oğlum. Bir dakika, bir dakika dur bebeğim. Geç. Geç, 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 geç. Hayır Marla, Marla hayır. Marla hayır. Marla dalacak. Marla fırsat kolluyor abi şu an. Dur. Bekle şu anda hepsi esir aldılar bizi baksana.
Marla sakin kızım. Şu anda biraz tedirginim arkadaşlar. Biraz takip ediyorum şimdi sadece burayı. Ama Marla'dan yana sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden Marla'yı kapatmamız lazım. Marla'yı kapatmazsak kavga çıkacak. Çünkü Marla bak uzaktan uzaktan onu izliyor. Gördün mü bak dibine geldi şimdi. Dalacak. O yüzden hiçbir şekilde riske atmamamız lazım. Dur. Marla gel kızım. Marla'yı bir kapamamız lazım abi. Hayır Marla. Bak. Gördün mü Marla'yı bak. İzliyor. Şşt, Tosun. Nereye? Doberman yavrusu dışarı çıkmadı değil mi? Ha orada geziyormuş. Dur bakayım Marla'yı bir alalım arkadaşlar. Marla'dan sebep kavga çıkacak çünkü. Tosun hayır Marla gel. Marla gel kızım. Marla geç. Marla geç. Geç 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 geç. Geç Marla. Bekle yavrum orada. Şimdi köpekler bileğe bilendi arkadaşlar. Niye öyle yaptılar anlamadım şimdi. Gel. Asya seni bir salacağız yavrum. Şimdi Asya'yı burada bir salayım abi, tamam mı? Bir takip edeceğiz hareketlerini. Kazamız mübarek olsun inşallah sıkıntısız atlatırız. Asya geç bakalım kızım. Gel şimdi kendi özgür iradesiyle olduğu için biraz daha rahat hareket edecek. Şimdi benim elimdeyken biraz özgüven alabilir. Şşt, Pusat! Pusat! Bak Pusat Asya'yı ısırmaya çalıştı. Pusat hayır. Abicim su içerken bile karışıyorsun hayvana bak. Pusat çok fena. Bak Pusat çok fena, aynı anasına çekmiş. Raşa da öyleydi. Anladınız mı? Raşa da öyleydi. Sıkıntı olur böyle olursa. Şimdi tekrar aldım hemen onu. Arkaya doğru gidiyor. Orası kuytu köşe olduğu için kavga ederlerse ayırmam çok zor olur arkadaşlar. O yüzden ortaya doğru salacağız ama şimdi şöyle bir sıkıntı var burada. Örnek veriyorum, bunlardan biri saldırırsa hepsi çökmeye çalışır. Onlar şu anda bir sürü ya burada. O yüzden çok dikkatli davranmamız lazım. Buradaki amaç da onu sosyalleştirebilmek, yani diğer tayfayla uyumlu edebilmek. Zaten görüyorsunuz dışarıda şu anda 20-25 tane salık köpek var. Bunların çoğu eskiden zaten hatta hiçbiri diyeyim yani anlaşamıyordu. Hepsini böyle zamanla deneye deneye anlaştırdık. Şu anda hepsi sosyal. Sadece bizim Asya kız da biraz gergin olduğu için bunu başarmaya çalışacağız şu an ama tepkiler güzel gidiyor. Sadece pusatla marladan yana bir sıkıntı yaşadık. Bu pusat konusunda dikkatli olursak, Asya'yla onu ayırırsak büyük ihtimalle bir problem yaşamayız diye düşünüyorum arkadaşlar da gene de çok güvenmemek lazım. Çünkü aniden kafası atarsa Asya da alabilir, anladınız mı? Verin bak.
Ya arkadaşlar video sırasında mikrofon düşmüş. Yarım saattir şurayı arıyorum. Videoyu izledim. Nerede düşmüş bu <laughs> mikrofon diye. Otları görüyorsunuz. Yolmadık, ot koymadım da. Otların arasında bir yerde buldum çok şükür. Mikrofon nasıl düşmüş kafayı yedim. Ejder'in oraya falan gitmiştik de. Gelin bakalım şimdi Asya'nın oraya doğru gidelim. Aradan yarım saat geçti. Ben buradayım. Asya'da gezi duruyor. Bir prenses ortalığı karıştırıyordu. Ama çok şükür şu anda Asya çok uyumlu gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak yarım saat oldu. Video kesildi yarım saattir. Hiçbir sıkıntı yaşamadık abi. Bir sıkıntıyı çıkaran buna. Bizim şu pusatla prenses. Onun harici hiç kimseden yana bir sıkıntı yok. İnşallah şom ağzımı açmış olmam. Geçen de öyle diyordum. Kavga etmişlerdi çünkü. Dur Apollo da geldi şimdi yanına. Asya kız. Asya bu gidişte büyük ihtimalle yamyam tayfa uyumlu olacak gibi duruyor. Sıkıntı yaşamayacağız gibi. Gel bakalım Faysal Baba da gelmiş. Faysal'ın yanına gidelim. Ula Faysal neredesin Faysal? Yakışıklı oğlum benim. Ama dur Escobar'la Natasha burada ya. Bak şimdi Faysal'ı kovalayacaklar. Ellemeyin Faysal'ı. Faysal'ımı ellemeyin. Bu manyaklar ben Faysal'ı sevdiğim gibi harekete geçiyorlar onu kovalamak için. O yüzden bu iki tane arıza salıkken Faysal'ı sevemiyorum arkadaşlar. Yani bizim erikler ne olmuş lan? Faysal erikleri yedin mi oğlum? Bahçemize de bak erikler çıkmaya başlamış arkadaşlar. Şöyle bir eriği yakından çek. Minicik ama olsun, bir videoda hemen tadım testi yapalım. Evet. Çok ekşiymiş ama güzel. Ama güzel de bunu Faysal yemiş herhalde. Burada daha fazla erik vardı ya. Ben bunu takip ediyordum devamlı da. Bizim Faysal yemiş herhalde arkadaşlar. Apollo yiyeceğim mi? Ha, <laughs> yakışıklı. Tuz olsa iyi bir tuzlardık bunu ya. Al lan Escobar gel. Ah. Al al. Al oğlum. Yemeyeceğim ben. Yalnız bu Alman kurtlarında en sevdiğim özelliği abi, sahibine çok düşkünler. Bak. Durduk yere kimseyle kavga etmez, saldırmaz. Yeter ki ben bir komut vereyim onlara. Komutu vereyim direkt harekete geçiyorlar. Bu Alman kurtlarının bu huyunu çok seviyorum. Sadece bizim bu Escobar'la Natasha biraz daha eğitilse, sakinleşse çok daha güzel köpek olurmuş. Ama bu haliyle de ben bayılıyorum onlara. Bak. Hey! Karam gel. Bak işte bak. Ulan hayvan tuvaletini yapıyor prenses. Bu prenses neyine güveniyor ben anlamıyorum ki ya. Vallahi billahi bu prensesi ben çözemiyorum arkadaşlar. Bir de gaz veriyor. Görüyor musun bak prensesisin diye. Akıllı olun bakayım. Gel. Ulan gel Escobar'a Natasha'yı çek. <laughs> Burada suya girmişler bak. <laughs> Escobar Natasha bak bak. Tamam lan size bir şey demedim. Bak. Ellemeyin Faysal'ı.
Yine başladılar Faysal'ı kovalamaya manyaklar. Oo, Faysal çifte vuruyor. Faysal çifte vuruyor vallahi. Gel. Escobar. Asya geç kızım. Geç. Geçin bakın gel, müsaade edin bana, koş. Faysal'ı bırak Esko gel. Esko. Al al. Al oğlum al. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel Natasha gel. Faysal artık çifte vurduğu zaman kaçıyorlar bir de. Alışmışlar, refleks edinmişler. Kendilerine vurdurmuyor manyaklar. Escobar gel. Gel oğlum gel. Hadi bakayım. Hadi bakayım aslanım gel. Gel. Gel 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 gel. Hadi bakayım. Gel. Hadi aslanım. Tamam bak Asya'nın bugünkü uyumu güzel. Çok şükür yamyam tayfayla Asya'yı sosyalleştirdik. Sıkıntı yok. Sadece şöyle bir şey söyleyeyim size. Bu Asya yeni çıktığı için o ilk özgüvenini sergilemiyor arkadaşlar. Tamamıyla buraya alıştıktan sonra bu köpekler eğer ki bunlara hırgür yaparsa onlara dalmaya çalışır. Yani onu ben biliyorum Asya'da. Şu anda alışma sürecinde olduğu için bir de hepsi birden atak yapıyor ya. O yüzden çok sallamıyor onları. Ama şuna bakıyoruz, ilk geldiğinden eser yok. Maşallah şu an uyumlu. Bak sadece bu prenses kaşınıyor. Bak kızım dövecek seni bak. Vallahi ısırdım seni, boynunu koparır bak, akıllı dur. Duydun mu kız? Bak gördün mü maşallah herkes de uyumlu be. Ama gene Asya'yı bir kapayalım arkadaşlar. Riske girmeyelim. Her şey ne diyorum ben her zaman dozunda güzel. Şimdi bak kavga etmediler çok şükür. Allah korusun bir kavga ederlerse bir daha alıştırmamız iyice zorlaşır. O yüzden şu an her şey güzel gitmişken Asya'yı tekrardan kafesine alalım. Bir sıkıntı yaşamadan çok şükür sosyalleşme yaptık. Bazıları laf ediyor yorumlara, yok köpekler kavga ediyor bilerek mi getiriyorsun falan filan. Şimdi anlaştı. Hep siz kavga ettiklerine mi gözünüze batıyor? Ya anlaştıklarını niye kimse övmüyor, doğru değil mi arkadaşlar? O kadar anlaştırdığımız oluyor. Köpek bunlar arada kavga da eder, oynar da, anlaşır da, geçinemez de. Hepsi olur yani, sanki insanoğlu farklı mı? Ama bak şu anda ne güzel başardık bunu. Bu yolda her şey mübah yani bak. Bundan sonra Asya'yı devamlı yamyamların içine her gün böyle salacağım. Sıkıntı yaşamayacağız. Sadece bu pusat konusunda biraz dikkatli olmamız lazım. Pusatla marla. Bir de asil. Onlar oldu mu kavga çıkar çünkü. Asya gel güzelim. Seni tekrar alayım kafesine. Geç güzelim. Maşallah çok da akıllı ya. Hemen sözümü de dinliyor, görüyor musun? Maşallah çok akıllı. Bu Asya'yı çok seviyorum ben. Bilek manyağı gene sardı bak tahtaya. Bilek! Gene sardın mı tahtaya? Dur bakayım dur. Gel. Gene Oo öyle bir de ısırıyor bak baba. Hadi kızım. Hadi kızım sen herhalde Diablo ile yarışmak istiyorsun ha. Diablo ile yarıştırayım mı sizi? Ne diyorsun?
Bak Betty ile Diablo neredeyse başa baş gitmişti. Diablo yenmişti de. Bilek'te de ona bir askı yarışması yaptırmak lazım abi bak. Çok hırslı köpekler ya. Bu rotlara ben bayılıyorum abi. Hepsi birbirinden hırslı, özgüvenli, çok sert köpekler. Tam benim sevdiğim ırk. Tam bir de aile köpekleri. Malını, mülkünü, aileni, çoluğunu, çocuğunu emanet et git. Canını verir yani öyle köpekler. Aslan kızım benim. Aferin ulan sana. Neyse arkadaşlar bugün de Asya kızı çıkarayım, sosyalleştireyim dedim. Çok şükür sosyalleştirme güzel gitti. Başardık. Asya kızı bundan sonra Yamyam tayfanın içinde daha çok izleyeceksiniz. Bir dahakine Hades Baba'yı çıkarasım var. İstiyorsanız yorumlara yazın. Hades'e de bir dahakine video çekerim sizlere. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.